Herkese selam, merhabalar. Oğlak Burçları kanalımıza hoş geldiniz. Bakalım bu güzel ay içerisinde sizleri neler bekliyor? Her şey gönlünüze göre, kalbinize göre olsun diyelim. Güzel bir balığınız geliyor. Kameradan kaşık gibi duruyor ama normal kendi gözümle bakıyorum tabii, kamerada nasıl görünüyorsa o bilemeyeceğim. Ama dediğim gibi bu güzel bir balık ve yönü hanenize doğru. İlerleyen dönemlerden geliyor biraz sol tarafta. Yani korkuyorum işte ya olmazsa, iyi başladık ya sonu kötü biterse diye korktuğunuz bir şeyler varsa hiç hiç korkunuz olmasın. Hayırlara vesile olsun diyelim. Onun dışında şurada böyle çok tatlı, sanki böyle peri kızı gibi böyle uzun bir elbisesi var. Arkasında böyle bir kanat şeyi varmış gibi duran. Bakın böyle küçük bir peri kızı gibi bir şey. Belki de haneye giriyordur. Tabii ki bu çok ütopik bir durum. Ama normalde böyle kanatlı bir insanın görünmesi hem melek hem peri hiç fark etmez. Sizin bir iyilik yapmanızı anlatıyor. Ve yaptığınız iyiliğin bir karşılığının olmasını ifade ediyor. Şimdi diyeceksiniz ben kime iyilik yapıyorum? Arkadaşlar bazen bir insana bile konuşarak, kızarak iyilik yapmış oluyorsunuz. Çünkü o insanın göremediği, kör gibi olduğu, yani gözünün önünde sana yalan söylüyor, farkında değil misin? Bak hayatın gidiyor, aç gözünü, seni yiyorlar, farkında değil misin? Sana hakaret ediyor, duymuyor musun? Yani biraz böyle konuşmanız bile sanki sizi çok sinirli, agresifmişsiniz gibi anlaşılabiliyor ama aslında öyle değil. Siz demek ki karşınızdaki insana değer veriyorsunuz. Zarar görmesini ya da ilerleyen dönemlerde eğitim olur, iş olur, aşk olur, pişman olmasını istemediğiniz için o insana bir uyarı yapıyorsunuz. Aslında iyilik yapıyorsunuz. Bazen bir insanı bir yere bile göndermediğinizde sanki siz kötü bir insanmışsınız gibi anlaşılabiliyor. Siz o insanı kısıtlıyormuşsunuz. Aşk olur, aile olur, çocuk olur fark etmez. Öyle görünebiliyor. Ama aslında zaten Oğlak Burcu'sunuz. Zaten hisleriniz çok yüksek. Zaten dişil enerjisiniz. Haliyle hisleriniz %90 doğru çıkar. Bir insana kötüdür, görüşme diyorsanız gerçekten o insanda bir bit yeniği çıkabiliyor. Yani ve sizler muhtemelen birisine bu şekilde kızarak, niye kızarak diyorsun peki diyeceksiniz. Çünkü sol tarafta tatlı tatlı değil, biraz kızarak, biraz tehditle, biraz manipüleyle karşı tarafı bir uyarma, ona bir iyilik yapma durumunuz var. Yani hayır yardım etmiyorum deyip çıkarıp cebinizden para veriyorsunuz. Yani ağzınıza hayır diyor ama gönlünüzden geliyor zaten. Biraz bu tarz hani kırıcı gibi davranış görünebilir karşı taraftan ama dediğim gibi bir iyilik yapıyorsunuz ve muhtemelen inşallah da karşılığını alırsınız.
Şöyle bir bakıyorum. Bakın zaten çok güzel yollarınız var yani sağ tarafta harika görünüyor. Öncelikle arkadaşlar içinize baktığımda bütün sıkıntınızı, derdinizi hop arkaya atmışsınız. Bu ne demek? Anımdaki hiçbir sıkıntıyı hani hayatımda barındırmıyorum. Sıkıntılı insanları da barındırmıyorum. Onları oldukları yerde, yani bir önceki zaman diliminde artık bırakıyorum. Hani Ekim ayı ile birlikte artık hayatıma çok fazla böyle sıkıntılı insanlar ya sıkıntılı konuları taşımıyorum. Sıkıntılı kötü haber bile okumuyorum diyebilecek duruma gelebilirsiniz. Onun dışında çünkü içinizde de güzel bir aydınlık var. 1, 2, 3, 4 tanesi sağ tarafta. Şimdi bunlardan 2 tanesi sevgili arkadaşlar yolculuk şeklinde olabilir. İlerlediğiniz yolu değiştirme şeklinde olabilir. Bu bir. İkincisi, şurada gördüğünüz yolun ucunda bir kalem var. Eğitim işleriniz, imza, kaşe, mühür, devlet, alım satım, noter bilmem ne. Buralarla ilgili işlemleriniz olabilir. Biraz daha evrak. Burası da muhtemelen bakın sizin emek vere vere buradaki buraya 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 derken bir basamak durumunuz var. Yani bir yükseliş yolunuz gözüküyor. Şurayı soracaksınız. Bu yol değil mi? Bu yol evet. Ama nasıl bir yol biliyor musunuz? Hiçbir şey yok ortada. Sadece konuşuyorsunuz. Muhtemelen konuşa konuşa gitmeyen o ilişkiyi düzeltiyorsunuz. Aileye, yuvaya, birisine bir şey kabul ettiriyorsunuz. Onu söyleyeyim. Onun dışında burada iki tane güzel yolunuz var ama daha çok yani yeni yeni bir başlıyor. Hani yeni bir tanışma, bir ilişki, bir sohbet, işte ilk buluşma, işe işte başvuruyorum. Öğrenciyseniz işte sınavlar geliyor. Hadi bakalım bir harıl harıl ilk defa bu kadar yoğun çalışacağız diyebilirsiniz. İşte evlilikle ilgili işte ilk defa aileler tanışacak. Yani böyle ilk adımların atıldığı bir dönem olabilir. Onun dışında şu arka tarafa biraz daha hem arka hem sol yani biraz sıkıntılı bir alandan şimdi bahsedeceğim. Bakın tepenizde iki kişi var. Bu iki kişi görüyorsunuz bir dala konmuşlar fakat dalın devamı yok. Bu iki kişi zaten kendileri sıkıntıda. Sıkıntıda olmalarına rağmen sizin tepenizde durup bakın başınızın üzerindeler ve başınızın etini yiyorlar. Onu söyleyeyim. Şimdi ne alaka diyeceksiniz. Yani niye bu insanlar sıkıntıda ve hani sıkıntıda olmalarıyla benim başımın etini yemelerinin ne alakası var? Muhtemelen bu iki insanın borcu var ve size şunu diyebilirler. Ya senin bak borcun yok ya da çok az. Hani bir iki aya bitireceksin. O zaman sen bize kredi çek. Biz borçlarımızı kapatalım, sana borçlanalım. Ya bir tık böyle bir olayınız olabilir. Yani sizin başınızın etini yiyebilirler. Dediğim gibi zaten sağlam değil. Ya da şöyle sizin iyi giden bir ilişkiniz vardır. Ama kendileri hani ayrılma aşamasındadır. Hani bak biz ayrılacağız. İşte kadın kadına, erkek erkeğe, sen de ayrıl, hep beraber ha ha kakara kikire bekar bekar gezeriz. Ya da zorla biz evliyiz bak hani sen bekarsın, sen de hani evlen. Sizin böyle başınızın etini yiyebilirler.
Yani konu fark etmeksizin söylüyorum. Hadi sen de borçlan, hadi sen de evlen ya da hadi sen de boşan, sen de doğur, sen de şunu yap gibi. Yani dediğim gibi bakın kendilerinin belli başlı bir sıkıntısı, bir problemi var ve sizi de hani bu olayın içerisine dahil etmek isteyebilirler. Onu söyleyeyim. Böyle bir olay var. Onun dışında birisi arkadaşlar bakın sizin bir duanızdan faydalanmak istiyor. Kötü mü diyeceksiniz? Hayır. Fakat ikili ilişkilerde aman aman dikkat. Bu kişinin ağzı çok kara. Yani zehir gibi bir şey damlıyor ağzından. Şöyle söyleyeyim. Biraz manipüle edecek insanlar var sizi etrafınızda. Belki diyeceksiniz ya kimse beni manipüle etmiyor. Fakat işte annem babam bir şey istediği zaman yani ben onlara hayır diyemiyorum. Hani saygımdan dolayı işte kusur etmeyeyim diye susuyorum. Haliyle beni bazen maddi manevi yıpratabiliyor bazı olaylar diyebilirsiniz. Arkadaşlıklar için aynı. Çünkü sizler sevgili oğlak burçları hani kırmayayım, üzmeyeyim. Zaten o yüzden içinize dönük bir hale bürünebiliyorsunuz. Kendi köşenize çekilebiliyorsunuz. Ama kimse kırılmasın, üzülmesin, anne babaya saygısızlık olmasın, aman ben susayım, arkadaş ortamı bozulmasın, neyse deyip geçeyim. Biraz bu tarz bir davranışınız olabiliyor ve haliyle bazı insanlar sizden maddi manevi bir hani sizi sömürebilirler. Onu söyleyeyim. Buna birazcık dikkat edin ve ikili ilişkilerde bu arkadaşlar yani bu durum sizi zehirleyebilir. Maddi, manevi, başka ilişkilerinizi bozabilir. Ve sonrasında şöyle olur genelde. Yapmasaydın kardeşim, Allah Allah, istedik diye illa verecek misin? Sanki kafana silah dayadık. Yapmasaydın, gelmeseydin, vermeseydin, etmeseydin. Dikkatli olmakta fayda var. Ben sadece yani söylemeye gerek yok zaten. Burada ikili ilişkide biri sizi emikliyor. Bakın görüyorsunuz. Sizden bir şeyler çekiyor. Ve buna bağlı olan yerde bir yılan görüntüsü, ağzından da kopkoyu bir şey akıyor. Açık renk olsaydı aa diyecektim, ağzından bal akıyor. Size çok güzel şifa getirebilir bu ikili ilişki. Ama değil, koyu bir şey. Yani bayağı belli zaten. Onun dışında burada bir karmaşa var. Bir haber geliyor ve biraz dengeleri bozuyor. Kötü mü? Zannetmiyorum ki kötü. Hatta çok güzel. Yani böyle bebek haberi olabilir, iş haberi olabilir. Fakat dengeleri niye bozuyor? Şöyle söyleyeyim. Diyelim siz evdeki bütün kadın erkek çoluk çocuksunuz, hiç fark etmez bakın. Evin, işini, gücünü, her şeyini siz toparlıyordunuz. Bir anda mesela sizin bir iş gündeminiz oldu.
Bütün gün 8-10 saatte bir şeyler yapıyordunuz. Şimdi o 8-10 saati işe vereceksiniz. Yorgun argın geleceksiniz. Nasıl olacak? Hop, dengeleriniz bozuldu. İyi haber mi? İyi haber aslında. Para kazanılıyor. İş hayatı var. Ama sıkıntı getirebilir. Onun dışında bebek olabilir, evlilik olabilir. Okey, bunlar çok çok güzel şeyler ama arka planda maddi, manevi hem sizden hem işte aile hayatından hem maddi olarak biraz külfetli olan şeyler çok güzel olduğu kadar biraz götürüleri de olabilir. Onun dışında zaten buralardan bahsetmiştik. Hadi bakalım niyetinizi tutun. Ama ben şuna seviniyorum. İçiniz aydınlanıyor. Bakın çok insan var. Niye bu kadar insan var? Düğününüz mü var? Derneğiniz mi var? Bir sünnettir, bir şeydir. Böyle bir şeyiniz mi var acaba? Çünkü çok yoğun kalabalık görünüyorsunuz. Şimdi burada herkes birbirini tutuyor. Bazen bu nasıl görünüyor biliyor musunuz? Uzun zamandır görüşmeyen işte anne baba, kardeşler olsun, işte mal, mülk, miras için bir araya geliyor. Sırf para için mesela bir araya geliniyor ve herkes birbirini görünce bir ağlama tutuyor. Sanki öyle bir şey olabilir. Bu bir. İkincisi aileler tanışacak olabilir. İki şirketsinizdir. Hani bir birleşme olabilir. Tarz bir şey, uzun zamandır görmediğiniz akrabalara gidersiniz, gelirsiniz. Bunlar olabilir. Yer değişiklikleri olacaktır. Hani gitmeden önce hayırlı yolculuklar demek için akraba, misafir bunların gelmesi söz konusu olabilir. Ya da dediğim gibi düğündür, sünnettir, işte kınanızdır, bilmem nedir. Bu tarz bir olay da olabilir. Belki askere bir gidecek, herkes onun için burada. Artı çok fazla beyaz yılanlarınız var. Bu kadar olması sizin sürekli bir sağlık olayıyla mücadele ettiğinizi ifade ediyor. Özellikle de arkadaşlar ayın 13'ü gibi biraz da 31 Ekim'de dahil olmak üzere sizler biraz sağlık olaylarına eğilim gösterebilirsiniz. Onu da söyleyelim. Ki bu kadar kalabalık varsa hani kalabalıklara girecek de olabilirsiniz. Yani bir yerde festival vardır, katılırsınız. Birkaç kere katıldınız mı zaten? Kolektifte bu kalabalık olarak görünmesi yani yetiyor. Bu arada bakın niyetiniz döndü dolaştı geri size geldi. Bu ne biliyor musunuz? Yani birisi gitti, ben birisinin gitti, evet gelmesini diliyorum diyorsanız enerji olarak bu kişinin enerjisi dönüyor dolaşıyor gene sizin hayatınızın içerisine dönüyor. Yani gidenler geri gelebilir. Kaybedilen bir şans tekrardan elde edilebilir. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Kanalımıza abone olup beğeni butonuna basıp güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.